Buradan mı alacağız Şahnaz Hanım'ı?
Evet bura. Birazdan gelir. Bir şey soracağım sana.
Sor.
Demin Şahnaz Hanım'ın yanında lafı uzatmak istemedim.
Şimdi mi uzatacaksın?
Ağa deyince niye bozuldun?
Ben o ağalar yüzünden çıkmışım dağlara aslanım. Ne var gülecek?
Kusura bakma da ağa yüzünden dağa çıkmış adamın Şamil Bey'in yanında ne işi var? Şamil Bey marabadır.
Halil miydi?
He.
Bak Halil. Sen mecbur olmadıkça benimle konuşma. Tamam mı? Şahnaz Hanım gecikti.
Bak Şehmuz, Şamil Bey kızına tapar. Sonra söylemedi deme.
Nereden esti şimdi bu?
Kızının ayağına diken batsa dünyayı yakar.
Lan oğlum. Kız bize emanet. Başına bir iş gelirse Şamil Bey ikimizi de yakar. Beyinsiz. Şahnaz Hanım.
Hı? Ne işiniz var sizin burada?
Sizi merak ettik Şahnaz Hanım.
Merak edecek bir şey yok. Sizi arabada bekleyin demedim mi?
Dediniz ama...
O zaman saçmalamayın, gidin arabada bekleyin. Hadi.
Şehmuz.
Erdal.
Şş, dur kardeş.
Dur Şehmuz, burada olmaz. Şamil Bey hesabını veremeyiz.
Şehmuz ne oluyor burada?
Biliyordum. Bir gün karşıma çıkacağını biliyordum.
Dünya küçük Erdal. Dünya küçük.
Daha da küçülecek Şehmuz. Öyle küçülecek ki kendine yer bulamayacaksın.
Bu dünya asıl hainler için küçük.
Kendine gel Şehmuz, kendine gel. Benim olduğum bir yerde sakın bir daha böyle davranma, sakın. Sen de kimsin derdine bilmiyorum ama bir iyilik et kendine, var git yoluna. Git hadi. Git. Yürüyün.
Kimdi o adam? Ne istedi senden? Ya konuşsana be adam.
Eski mesele Bayram.
Ha yani seni kanlıların hamamdaki gibi.
Öyle bir şey.
Kimdi o adam?
Önüne bak sen.
Eski bir hesap mı?
Rüzgar tersine döndü. Vali bir şeyler yapar diyordum ama bu kadar çabuk. Yok, bu hesapta yoktu.
Birilerinin canını yakmak şart. Başka türlü olmaz. O kadar estik gürledik, lafımızın altını boş sanacak birileri. Ağırlığımız kalmayacak. Şu müteahhit, Hüdayi miydi neydi? Sonra belediye başkanı ya da mühendis, ne bileyim işte. Birilerine görünmek şart.
Senin dağdaki yöntemlerin sökmez şehirde.
Bir kalemde harcama eskileri. O burun kıvırdığın yöntemler sayesinde senelerce palazlandın.
Sadece aklım sayesinde Şehmuz, anladın mı? Aklım sayesinde büyüdüm. Hiçbirinize bir borcum yok. Ben olmasam barınamazdınız oralarda.
Barınamamışız zaten. Teker teker hepimiz geberdik. Neyimiz var neyimiz yok gitti elden.
Her şeyin bir vakti var. Silaha sarılmanın da, silahı bırakmanın da. 40 defa söyledim size, anlamadınız. Anlamayan insan ölür.
Anlamak. Demek anlamak ha?
Dağları çok mu özlüyorsun Şehmuz?
Bazen. Arada bir. Bu ince hesaplar bana göre değil. Dağda her şey açık. Her şey net. Yaşamak da ölmek de basit. Ama şehirde her yanı sis basmış. Kimse burnun ucunu görmüyor.
O halde neden dönmüyorsun dağlara? Hı? Seni tutan mı var?
Kıvrandığımı görmek hoşuna gidiyor değil mi?
Değiş Şehmuz, değiş. Değişirsen kıvranmak zorunda kalmazsın. Güzel çalıyor. Çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Aa, bu arada şehirde birini görmüşsün galiba. Eskilerden.
Ha, görmüşüm. Bir şey mi oldu?
Uzak dur. Kiminle hırlaşacağını ben söylerim. Sadece ben.
Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime. Kimseye etmem şikayet.